Evet arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu kaydettim. Bu sefer korunaklı yapacağım videoyu. Sizi koruyacağım. Ya. <laughs> Artık korunaklı. Çok kötü oluyor ya. Bu üçüncü bölüm. En son kılıcımı koymuştum ve zırhlarımı koymuştum. Çok güzel bir dekorasyon gibi bir şey oldu. Böyle yataklarımı falan seçerim. Ben tam ya sonra seçerim. Ege'nin evinde çok kötü sıkıntılar olursa, mesela Creeper patladı diyelim. Dur bir izleyici moddan Ege izleyelim. Nasıl bir tuzak yapmışsın? Bakalım. Oh my god. O sırada örümcek gelmişti.
Aslan babası.
Aa, örümcek de koyalım.
Portalda
Örümcek de koyacağım.
gel. Evdeki.
Aa, örümcek kralı koyalım. Şaka ya. Mağara örümcek zehirleyebiliyor. O yüzden, ama küçük olduğuna bakmayın. O aa. Senin elinde mızrak mı vardı, üçlü mızrak? İzleyici modunda izliyorum. No no. No no.
Başka neler vardı?
Benim evime mi bakacağım? Bakalım. Aa, evinden çıkmaya çalış. Çıkıyor şu an. Kapıları açıyor. Abone ol yerinden çıktı. Aa, dışarı çıktı. Aa, benim evimden kopya çekiyor. Ege, neden camlarından bakıyorsun? Arkandayım izleyici modda.
Oha, çok güzel yapmış.
Çok güzel yaparım tabii ki. Ben de senden çalacağım. Çünkü sen benden çalıyorsun.
Güvenlikli yer yapmış mesela.
<laughs> Tamam.
Sadece baktığın yerlere cam koymuş. Nasıl bir şey?
Evet. Ne, çünkü ben o kadar zengin.
Diğer yer, o sıra Creeper seni buradan görmüştür.
Hayır Ege, ben en buradan bakacağım sana. Ege oradan göremez ki. Buradan ha he, tamam. Böyle bu taraftan da görür. O yüzden şöyle buraları şöyle cama çevirelim. Burayı da, burayı da o cama çevirdiğim yerler.
Hiçbir gerek yok, iş yapmışık. Şöyle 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 çok güzel bir şekilde. Dur ya, bunları çok güzel yaptım. Ege bak. Kopya mopya çekmeyeceğim, çalmayacağım, özür dilerim bu arada. Öyle şeyler yapmayacağım işte. Çok güzel oyunumu oynayacağım. Sen benden istediğin kadar şey yapabilirsin. Benimki çok kötü bir şekilde oldu bence. Bence çok güzel oldu. En güzel böyle yapabildi. Devamını da yaparım buralara. Hadi bakalım. Yaratıklara gelmesi çok durur. Ben bir şey yapacağım. Ne yapabilirim acaba? Düşünme esnası.
Ne? Oyun alanı var. Ne, bak şimdi.
Oyun alanı mı? Dur hemen izleyicim atam geliyorum. Hemen izleyicim. Geliyorum. Aa bak buralara kalkanlar koymuş.
De, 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 de.
Ve dur. Neredesin?
Buradayım.
Ah, ben de oynayabilir miyim?
Yo.
Aa, ben bakayım.
Ya.
Oynamak istiyorum.
Ya. Oyna.
Miyav.
Bak böyle buradan bile etkiliyormuş bu. Alçak. Yeni öğrendim ha.
Hı hı.
Biyam biyam.
Ay bak tavanından beni görebilmesi için bir şeyler yapmış. Bir makine yapmış. Hadi başlasın mı?
Evet de ben ayakta kalmalıyım.
Dur Ege. Ben de oyun alanı gibi bir şey yapacağım. Bak yatağımın oraya geleceğiz bak. Yatağıma geleceğiz. Ondan sonra yanlara zıplayacağız. Yaratıcı. Hatta ya onu bir sonraki turda yapabilirim. Direkten buldum. <laughs> Yazmama bile gerek kalmadı. Ben de yazacağım böyle. Diğer turu yapsam mı diye falan filan. Yapacakmış. Aa, dur.
Tamam.
Dur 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 dur, başlamadı.
Yaratık koyma işlemi.
Yaratık koyma işlemi var bir de ben bitirmedim.
Hemen bizi
Bitti. Bitti de.
Altı. Aa.
Çok güzel şeyler yapıyor. Çok güzel. Bak, bak, bak şimdi şuradan yatağın üstüne atlarsın. Şu çalışma masasının üstüne çıkarsın. Ondan sonra çalışma masasından yataktan da zıplama şeyine. Of. Ne güzel olur.
Şöyle yaptık mı? Buraya da aynı şekilde şöyle şuradan başlayıp
Değil mi? Ya. Ya.
böyle şuradan başlayıp buradan böyle oradan sonra böyle.
Ben bunu biraz alçak bir yere koyalım.
Bitti. Ben Ege bir şeyler yapacağım, dur.
Seni göreyim.
İzleyici moddan böyle
Heh, artık seni görebiliyoruz. Az önce seni göremiyorduk. Ama bu sefer nasıl tırmanacağız buraya?
izleyici Ege Creeper ve Örümcek de aramıza katılacak. Ama Ege command bloktan olmasın. Dur be. Ege
Creeper koymadan önce ben bir şey test edebilir miyim? Bir tane Creeper koy çok uzağa.
Rami
Ben bir şey test edeceğim. Ama çok uzağa koy. Bak şuraya Creeper koy bir şey.
iskelet çamur iskeleti, ondan sonra dur ve
Creeper'la Creeper camdan etkileniyor mu?
Creeper örümcek. Farklı bir dünyada test edebilirsin çünkü benim evime gelir.
Ama şimdi test etmezse Creeper bütün camlarımızı kırar.
Mantıklı bir cevap.
Dur saniye.
Ama bu dünyada test edirsek ek şey olmaz mı?
Hile mi sayılır?
Hile gibi sayılabilir. Bak şöyle olabilir. Bak benim hem Ege beni yerime patlatabilir. Bir şey yapabilir işte. Ege sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Bu arada camlar etki etmiyor Creeper'lara. Anladın mı? O yüzden onu sorgulamak istersen tabii ki. Cevabı
Ayarlar. Ayakta kalma.
dur bunu.
Hadi.
Dur geliyor. Yaratıkları aldım da. Şöyle.
Creeper'ı koyma. Creeper'ı sadece buraya bir tane koy. Başka koyma. Çünkü camdan etkileniyor mu diye test edeceğim.
Dur Ege yukarıya koysam mı?
Etkilenmiyor.
Ege benim camıma gel. Dur Ege, şöyle bir şey yapacağım.
Ama patlatabilir senin yerine.
Ege, hayır Ege benim yerime zaten gelmeyecek ki. Ege bak.
Ne yapıyorsun?
Hayır, patlatmıyormuş. Bak. Bak böyle sadece bakışıyorlarmış. Ben böyle dehşet dolu bir şey yapma vakti geldi. Bu zehirleyenlerden de koyacağım. Aa! Üzerinde iskelet olan doğdu. Lan Ege, Ege, Ege sabah yap, sabah yap, sabah yap, sabah yap, sabah yap.
Artık gece yap.
Dur gece yap, gece yap, gece yap. Gece, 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 gece yap, gece, gece. Az kalsın hep söylüyordu.
Benim tuzağımın oralarına koy.
Zaten kendileri giderler. Tamam mı? Tam ya.
Benim o kendi yerime gel.
Ama Ege zombiler koyuyorum sadece. Dur bunlardan da koyayım. Ama sen tuzağına getirirken iskeletler sana vurar. <laughs> Creeper da koyuyorum. He. <laughs> Tuzağın oraya örümcekler de koyuyorum. Her şeyi koyuyorum. Senin tuzağın oraya her şeyi koydum. <laughs> Şimdi seni bekliyorlar yem için.
Tuzağımın bir tane yer var mı?
Bilmiyorum, sen bak.
40 saniye.
Yapacağım. Oyun kasıyor artık o kadar fazla diyorsun. Macera moduna geçtim yanlışlıkla. Yaratıcının yanına geçtim ya. Şöyle yaratıkla.
Among Us.
<coughs> Şimdi ben hayatta kalma moduna geçiyorum. Bu arada oyun kasıyor. Uf of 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 of, oyun kastı. Oyun gitti. Oyun gitti. Ege, tuzağın düşen var mıymış?
Bilmiyorum.
Ege en aşağı kata in. Oyun alanında durma. Çünkü ben hasar yiyorum. Ah, ah, Ege, Ege, Ege. Küçük örümcek benim yatağıma, benim evimin içine girmiş. Haberim yok.
Nasıl?
Nasıl girdi? Ben nereden bileyim? Yoksa o şeylerden geçebiliyor mu? Yuh! Mağara örümceği tarafından öldüm. Videodan görürsün nasıl geçtiğini görmedim ama mağara örümceği böyle ben zehirlendim mi ya? İskelet miskelet mi vuruyor diye düşünüyordum. Bir arkama baktım. Mağara örümceği var mı?
Lan burayı kim kırdı? Ya ben yanlışlıkla böyle koyarken yaratıcı modu koyacağım. Ya ağırlar. Bak ama. Tuzağıma gündüz bakacağım Efe. Tuzağıma şimdi bakma. Creeper, Creeper patlar. Evet, oradan bakabilirsin ama kapıyı açma. Ben de oradan bakacağım.
Hayır. Pardon.
Oh. Bir de 2,5 canım kaldı. Düşen yok mu ya?
Çünkü buraya çekmiyoruz ki.
İki canım kaldı.
Niye hepsini buraya çekeceğim neredeyse.
Hayır, çekme çekme.
Creeper, creeper, creeper geliyordu. İyi ki de ölmüşüm. Efe'yi Ege'nin yanına. Creeper geldi mi? Öldü mü?
Hayır. Creeper sana baktı gitti. Efe. Konuşma odamıza gel. Konuşma odası bagaj gibi. Bagaja benzeyen bir yer. Hadi.
Aa dur. Ege, bence Ege biz şöyle bir şey yapsak daha mantıklı olmaz mı? Şimdi bence buraya neydi? Senin dediğin gibi yaratıklar gelemeyeceği bir yer. Bence yaratıkları bir gün yaptığımız gibi suyla bir yere çekelim, orada da orada yansınlar. Hatta biz yandıralım. Hatta lavda yansın. Hani biz bir gün öyle bir şey yapmıştık ya. Bir de altında da huniler olmuştu.
Hı hı.
Vardı. O hunilerde
Çarşınınkini de Altında
Ne? Ah, ölüyorlar. Gel şimdi Ege, dışarı çıkma vakti. Ben çıkıyorum. Kapıyı aç bana. Kahramana.
Hayır, creeperlar ölmüyor ama.
Biliyorum.
Bir de örümcekler.
Hı. Hepsini uzaklaştıracağım. Bir tanesi patladı, bir tane creeper ama hiç kimsenin olduğu yerde değil.
Lan zırh askılarım gitti.
Ama envanterime geldi zırhları. Al. Ben de öldüm.
Zırhlar geldi mi?
Evet. Kılıç mılıç da.
Hayır, zırhlar.
Evet, geldi ya, sana attım. Önüme attım.
Zırh.
Önümde.
Hayır, zırh askısı geldi mi? Onu söylüyorum.
Yok. Zırh askısı desene. Ben bir de kendi yatağıma tek checkpoint almamışım.
Şunları giysene. Boşu boşuna kaldılar elimde. Bunları alıp kullanayım.
Dur bir, ben izleyici moda girmedim mi? Ha! Video. Ya devam. Video.
Bu da yeter ya.
Devam. Ne? Dur Ege, ben Ege ama bir şey yapacağım. Örümceğim örümceği. Aa, örümcek çıkmış. Dur, mağara örümceği çıkmış. Ben buna checkpoint alıyorum. Bundan sonra burada checkpoint olarak doğacağım. Bir dahakine daha korunaklı. Bay bay.